Merhabalar arkadaşlar, Hadi Örsene YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda yapılışı oldukça basit hem de gösterişli olan bir modelin anlatımını yapacağım. Modeli istediğiniz örgülerde kullanabilirsiniz. İsterseniz bebek örgülerinde, isterseniz de yetişkin örgülerinde kullanabilirsiniz. Modelimizin önden görüntüsü böyle, gerçekten çok şık bir model. Arkası da böyle arkadaşlar. Yapımı oldukça kolay. Modelimizi 100 gramı 250 metre uzunluğunda olan anti-pilling özelliğe sahip ip kullanarak ördüm. 3,5 numarada şiş kullandım arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz sevinirim. Paylaşacağım yeni model videolarından anında haberdar olmak isterseniz de bildirim zilini açabilirsiniz. Şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Herkese kolay gelsin. Modelimiz için 3,5 numaralı şişe 30 ilmek atarak başlıyoruz. 2 sıra modelden önce haroşa örelim. İlk ilmeği ters olarak örüyorum. Diğer ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. Sıra sonunda bir ilmeğimiz kalana kadar ilmeklerimizi ters olarak örelim. Sıra sonunda bir ilmeğim kaldı. Sondaki ilmeği de düz olarak örüyorum. Sıra sonunda düz olarak ördüğüm ilmeği sıra başında örmeden alıyorum. Diğer ilmeklerimi yine ters olarak örmeye devam ediyorum. Sıra sonunda bir ilmeğimiz kalana kadar ilmeklerimizi ters olarak örelim. Sıra sonunda bir ilmeğim kaldı. Sondaki ilmeği düz olarak örüp arka yüze geçiyorum. Arka yüzde sıra başında ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Diğer ilmeklerimi yine ters örerek devam ediyorum. Yine sondaki ilmeği düz olarak örüp sıra başında örmeden alacağım. Bu şekilde iki sıra haroşa örüp daha sonra model kurulumuna geçelim.
Modelden önce iki sıra haroşa ördüm. Şimdi modeli kurmadan bir sıra ön yüzde düz, bir sıra arka yüzde ters örelim. Modelden önce iki sıra örelim. İlk ilmeği örmeden aldım. Ön yüzdeyim. İlmeklerimi düz olarak örüyorum. Sıramızı düz örerek tamamlayalım. Bir sıra ön yüzde düz ördüm. Arka yüze geçtim. Yine ilk ilmeği örmeden alıp diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Arka yüzü de ters örerek tamamlayalım. Arka yüzü de tamamladım. İki sıra haroşa ördükten sonra iki sırada düz ördüm arkadaşlar. Bir sıra ön yüzde düz, bir sırada arka yüzde ters ördük. İki sıra örmüş olduk. Şimdi bu sırada model kurulumuna geçelim. İlk ilmeği örmeden aldım. 1, 2. 2 ilmek düz ördüm. Şimdi 4 ilmek sayıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 ilmekle modelimizi kuracağız. Önce birinci ve ikinci ilmekle modeli kuralım. Birinci ve ikinci ilmeğimizle yerlerini değiştireceğiz. İlk ilmeği şişimden çıkardım. İkinci ilmeği sağ şişime takıp birinci ilmeği ise sol şişime taktım. Daha sonra diğer ilmeği de sol şişime takarak düz olarak örüyorum. Şimdi tam tersi işlemi yapacağız. Dördüncü ilmeği iç tarafa çevireceğim. Üçüncü ilmeği ise dış tarafa çevireceğim. Yine üçüncü ve dördüncü ilmeği şişimden çıkardım. Üçüncü ilmeği sol şişime takıp dördüncü ilmeği ise ön taraftan iç tarafa doğru çeviriyorum. Çevirmiş olduğum ilmekleri düz olarak örüyorum. Şimdi 6 ilmek düz öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ilmek düz ördükten sonra yine 4 ilmekle model kurulumunu yapacağım. Birinci ve ikinci ilmeklerin yerlerini değiştireceğim. Birinci ilmeği önden iç tarafa doğru çeviriyorum. Birinci ilmeği ön taraftan iç tarafa doğru çevirip iki ilmeği birlikte düz örüyorum. Daha sonra üçüncü ve dördüncü ilmeklerin yerlerini değiştiriyorum. Dördüncü ilmeği ön taraftan iç tarafa doğru çeviriyorum.
Tekrar sol şişime takıp düz olarak örüyoruz. Model araları 6 ilmekten oluşuyor. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Model aralarını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. İlmek çıkarıp ilmek ekleyebilirsiniz. Ben model aralarına 6 ilmek olarak örüyorum. 2, 4, 6. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4 ilmekle modelimizi yapalım. Yine ilk ilmeği iç tarafa doğru çevireceğim. Önden sol şişime birinci ilmeğimi takıp ikinci ilmeği de arkadan sol şişime takıp düz olarak örüyorum. Şimdi üçüncü ve dördüncü ilmeklerin yerlerini değiştiriyorum. Üçüncü ilmeği sol şişime takıp çıkarmış olduğum dördüncü ilmeği de önden iç tarafa doğru çevirip yine sol şişime takıp düz olarak örüyorum. Kenarlarda 3 ilmek düz örüyoruz. Bu kenarda ve diğer kenarda 3 ilmek düz ördüm. Kenarları da yine istediğiniz ilmek sayısında örebilirsiniz. Arka yüze geçtim. Arka yüzde ilmeklerimizin tamamını ters olarak örüyoruz. İlk ilmeği örmeden alıp diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Sıra sonunda kalan bir ilmeği ise düz olarak örüp sıramızı tamamlayalım. Arka yüzü tamamladım. Şimdi modelde 3. sıradayız. Modelimiz 4 sıradan oluşuyor. 1. ve 3. sıralarda ilmeklerin yerlerini değiştiriyoruz. 2. ve 4. sıralarda bir işlem yapmadan arka yüzde ters olarak örüyoruz. İlk ilmeği örmeden aldım. 1, 2. Yine 3 ilmek ördükten sonra 4 ilmek sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Modeldeki 4 ilmekle işlem yapacağız. Birinci ve ikinci ilmeğin yine yerlerini değiştireceğiz. Bu defa ikinci ilmeği dış tarafa doğru çevirip birinci ilmeği iç tarafa doğru çevireceğiz. Birinci ilmeği sol şişime takıyorum. İkinci ilmeği ise ön yüzden yine sol şişime takıp düz olarak örüyorum. Üçüncü ilmekle dördüncü ilmeğin yerlerini değiştireceğiz. Yine üçüncü ilmeği önden dış tarafa doğru çevirip dördüncü ilmeği ise arkadan iç tarafa doğru çevirip düz olarak örüyoruz.
Modelimiz bu kadar arkadaşlar. Model 4 sıradan oluşuyor. Birinci ve üçüncü sıralarda ön yüzde ilmeklerin yerlerini değiştiriyoruz. İkinci ve dördüncü sıralarda arka yüzde ters olarak örüp herhangi bir işlem yapmıyoruz. Şimdi modelimi tamamladıktan sonra 6 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ilmek düz ördüm. Yine modelde olan 4 ilmeğimizle ilmeklerin yerlerini değiştirelim. Önce birinci ve ikinci ilmeği şişimden çıkardım. Birinci ilmeği sol şişime takıyorum. İkinci ilmeği ise yine dış tarafa doğru çevirip sol şişime takıp düz olarak örüyorum. Üçüncü ve dördüncü ilmeğin de yerlerini değiştiriyoruz. Üçüncü ilmekle dördüncü ilmeği yine şişimden çıkardım. Üçüncü ilmeği dış tarafa doğru çevirip dördüncü ilmeği de yine sol şişime takıp düz olarak örüyorum. 6 ilmek düz örüyorum. Model aralarımız 6 ilmekten oluşuyor. Yine birinci ve ikinci ilmeğimizin yerlerini değiştirelim. İkinci ilmeği önden dışa doğru çevirip düz olarak örüyorum. Üçüncü ilmeği de yine önden dışa doğru çeviriyorum. Dördüncü ilmeği sağ şişime takıp üçüncü ilmeği sol şişime taktım. Diğer ilmeği de sol şişe takıp düz olarak örüyorum. Modelimiz bu kadar arkadaşlar. Hem çok basit hem de çok gösterişli bir model. Şimdi arka yüzü ters olarak örüp sıramızı tamamlayalım. Arka yüzü tamamlayıp ön yüze geçtim. Şimdi diğer model kurulumuna geçmeden bir sıra ön yüzde düz, bir sırada arka yüzde ters örelim. Model aralarında iki sıra örüp daha sonra modeli kaydırarak devam ediyoruz. Şimdi bir sıra ön yüzde düz, bir sırada arka yüzde ters olarak örüp gelelim.
Bir sıra ön yüzde düz, bir sırada arka yüzde ters örüp geldim. Şimdi modelde kaydırma yaparak devam edeceğiz. Arada olan 6 ilmeğin ortasında olan 4 ilmeğin üzerine modelimizi kuracağız. Yine burada da 6 aradaki 6 ilmeğimizin ortasında olan 4 ilmeğin üzerine modelimizi kurup kenarlarda bir ilmek bırakacağız. Yine model aralarımız 6 ilmekten oluşacak. İlk ilmeği örmeden aldım. 1 2 3 4 5 6, bir ilmekte arada olan 6 ilmekten bir tanesini örüyorum. 7 ilmek örmüş 3 6 8 ilmek örmüş olduk arkadaşlar. İlk örmeden almış olduğumuz ilmeği de sayarsak. Şimdi arada olan 4 ilmeğin üzerine aynı şekilde modelimizi kuracağız. Birinci ve ikinci ilmeklerin yerlerini değiştiriyorum. Düz olarak örüyorum. Daha sonra üçüncü ve dördüncü ilmeğimizin yerlerini değiştiriyorum. Yine düz olarak örüyorum. Pardon arkadaşlar. Üçüncü ve dördüncü ilmeğimizi şu şekilde değiştireceğiz. Dördüncü ilmeği iç tarafa doğru çevirip düz olarak örüyoruz. Üçüncü ilmeği de yine dış tarafa çevirip düz olarak örüyoruz. Şimdi bir önceki modelde olan 4 ilmekle kenarlarında olan ilmekleri öreceğim. Yine model aralarımız 6 ilmekten oluşuyor. 6 ilmek düz örelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ilmek düz ördükten sonra yine 4 ilmek üzerine modelimizi kuralım. Birinci ve ikinci ilmekle ilmeğin yerlerini değiştirelim. Düz olarak örüyoruz. Üçüncü ve dördüncü ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. Dördüncü ilmeği iç tarafa çevirip üçüncü ilmeği ise dış tarafa çevirip düz olarak örüyoruz. Şimdi kalan ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Her model kurulumu yaparken modeli kaydırıyoruz.
Arka yüzde ilmeklerimizin tamamını ters olarak örüp gelelim. Arka yüzü tamamladım. Ön yüze geçtim. İlk ilmeği örmeden alıp 7 ilmek düz örüyorum. İlk ilmekle birlikte 8 ilmek örmüş olduk. Yine 4 ilmekle modelimizi kuruyoruz. Birinci ve ikinci ilmeğin yerlerini değiştirelim. İkinci ilmeği iç taraftan dış tarafa doğru çeviriyorum. Düz olarak örüyorum. Üçüncü ve dördüncü ilmeğin yerlerini değiştirelim. Üçüncü ilmeği dış tarafa çevirip dördüncü ilmeği iç tarafa çevirip düz olarak örüyoruz. 6 ilmek düz örüyorum. 6 ilmek düz ördüm. Yine modeldeki 4 ilmekle ilmeklerimizin yerlerini değiştirelim. Birinci ilmekle ikinci ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. Üçüncü ve dördüncü ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. Üçüncü ilmeği önden dış tarafa doğru çeviriyorum. Çevirmiş olduğum ilmekleri ise düz olarak örüyorum. Kalan ilmeklerimizi düz olarak örüp sıramızı tamamlayalım. Arka yüzde olan ilmeklerimizin tamamını ters olarak örüp arka yüzü de tamamlayıp gelelim. Arka yüzü tamamladım. Şimdi tekrar bir model kurulumuna geçmeden önce bir sıra ön yüzde düz, bir sırada arka yüzde, toplamda iki sıra örüp tekrar modeli kaydırarak örmeye devam edeceğim. Şimdi iki sıra ördükten sonra modeli kaydırarak örelim. Modelde biraz ilerleyip gelelim. Modelimde örerek biraz ilerledim arkadaşlar. Modeli bu şekilde kaydırarak devam ediyoruz. Modelimizin önden görüntüsü böyle. Arkası da böyle arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni model videolarımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.